Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir Shadow Fight 2 videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde biliyorsunuz Hermit'in ilk korumasını yenmiştik. İki seviye birden atlamıştık. Dolu dolu bir bölümde arkadaşlar. O bölümde izlemediyseniz kartlar kısmında çıkardım, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün yine turnuvada, meydan okumada devam edeceğiz. Hermit'in ikinci korumasını yenip arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Video geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken 403 aboneyiz. 450 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve arkadaşlar hemen, bu arada fazla çocuk sesi gelirse kusuruma bakmayın. Şunları kapat diyelim arkadaşlar. Hermit'in bir koruması daha kolay diyor bize. Direkt Hermit'in korumasıyla başlayalım arkadaşlar. Size ne dedim bir önceki bölümde, Buffalo dememiş miydim? Şöyle bir kontrollerimi yapayım arkadaşlar. Yaşlı bir adamın verdiği hasara bak. Böylesine ne güçle benim neler yapacağımı hayal et. Hermit'in gizli bilgisine ulaşmalıyım. Pekala babacığım. Şimdi o iş bir kere öyle değil, tamam mı? Şimdi bana geliyorsun. Ben sana her şeyi öğretiyorum. Bu arada bir önceki bölümde demiştim. Ya susturun şunu ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bir önceki bölümde arkadaşlar bu silahı almıştım ben de. Direkt headshot'la da başlamayı. Al bak. Oy oy. Ne yapıyorum? Bu üstümüzdeki zırhın özelliği şu arkadaşlar. Bize hasar verdikleri zaman o tılsım ortaya çıkarsa onlar da hasar yemiş oluyor. Yani ne kadar vururlarsa o kadar hasar yemiş oluyor. Estağfurullah. Hocam bir dakika. Allah sana. Allah sana. Oy. Al. Allah sana bak. Oy. Oğlum çok güzel vurmuyor mu bu arada? Bitiriş. Ay oğlum Buffalo oynuyor bu arada ha. Hazır mısınız? Aa bak gördünüz mü? Bana çarptı, bana vurdu. Kendi hasar yedi, öldü. Güzel. Diyor, güzel başladık. Bakalım. Beni yendin. Yani karşılaşmalar aptallar içindir. Gerçek savaşçılar için değil. Hermit'in bilgisini öğrenmenin tek gerçek yolu onu kuvvetle almaktır. Sinsi bir dövüşçüye benziyorsun. Karşılaşmada yer almak ister misin? Hermit'in sırrını biliyorum. Ona sahip olabilirsin. Bir bedel karşılığında. Verelim lan. Seninle ticaret yapmak harika. Pişman olmayacaksın. Birazdan teslimat için döneceğim. Düello için random kurallar carttır curttur. Tamam, anladık. Şimdi arkadaşlar Hermit imkansız diyecek tabii ikisi de. Ne yapalım? Meydan okumadan devam edelim arkadaşlar. Zıplayamazsın. Niye dövüşemiyoruz? Heh tamam, turnuvada. Niye orada dövüşemedik lan? Çok garip. Neyse. Karşımıza Fiend geldi. Fiend. Şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Az önce bir PUBG videosu çekeyim dedim.
Farklı bir nasıl söyleyeyim, ekran kaydedici buldum arkadaşlar. Ama o da tam video başladım arkadaşlar. İşte hani benim girişim var ya, selamlar dostlar nasılsınız diye. O girişi yaparken kapanıyor abi, anlamadım ya. PUBG Mobile'den kaynaklı diye sanırsam. O yüzden şöyle yapacağım arkadaşlar. 6 Ekim'de biliyorsunuz PUBG New State çıkacak. 6 Ekim'e kadar arkadaşlar Shadow Fight'te gelmeye devam edecek. 6 Ekim'den sonra full, yani yine Shadow Fight 2 devam ettireceğim de 6 Ekim'den sonra PUBG New State videoları da çekeceğim. İnşallah bari onu da öyle yapmaz ya. Lan yürü git lan sen de, Fiend mısın nesin? Şu yavaşlamalar mükemmel ya. Bak bana vurarak ölecek geri zekalı. Fiend beyefendi, yakıştıramadım size. Kolay diyor arkadaşlar. Bu arada sadece aldıydım. Hani yükseltmemiştim diye hatırlıyorum. Çünkü direkt montaj işlerine girişmek için çıkmıştım direkt. Yani çok net hatırlıyorum, yükseltmemiştim. Bu sonraki el yükseltiriz arkadaşlar. Bakarız veyahut da böyle gidersek 11. 10. seviyeye yükseltmeyiz baba. Niye yükseltelim boşu boşuna? Bir sonraki silahları alır maxlarız. Şöyle alttan vurduk. Aslında silah çok vuruyor biliyor musunuz? Ay, aha neyse ona da vurduk. Bir headshot. Headshot artı kritik. Artı bir de dönen tekme mük. Mük baboli mük. Şimdi hocam. Sen kavgacı mısın nesin bilmiyorum ama sana şöyle bir combo yapmak istedim. Bak. Hop. Oha, onu da dojladı. Aa, şunu çok seviyorum ya. Şöyle gelişleri çok seviyorum. Hoppa hadi Allah lobiye. Hoppa hadi Allah lobiye. Hop. Şöyle aşağı çevirişi de var abi, bu da mükemmel. Yani her türlü kafaya atıyor. Yukarı da böyle. Lan. Ay, headshot atarak bitirdik. Headshot. Headshot mı attım be mübarek? Şu oynayabiliyor muyuz? Heh, tamam, şimdi oynayabiliyoruz. Mükemmel. Vulture. Dın. Bunun müzikleri de güzel bak. Müzikler bir ürpertici bu arada ha. Araya. Ay. <laughs> Bunun kombosunu yapamayacağız arkadaşlar şu an. Çünkü kombosunda zıpladığı için her seferinde bizi... Ha, kaskımızda da o özellik vardı biliyor musunuz? Hasar yiyince otomatikmen hasar almamışız gibi gösteriyor. Bütün hasarı emiyor. O da çok iyi ya. Yani Titan'la falan karşılaşırken aslında bütün zırhlarını mırhlarını hep ondan yapacaksın. Baba Titan istediği kadar vursun, hiçbir şekilde çalışmayacak.
İyi iyi, onun da canı gidiyor. Bak. Oy, combo yaptı reis. <laughs> Ben nasıl vuruyorum ama. Tam böyle eğilecek bir tane dokunduruyorum. Tam eğilecek bir tane vuruyorum. Dövüşe zırh 9'da girebilirsin dedi. Pekala baba, zırh 9'umuz da var Allah'a şükür. Hemen ona da girelim. Yüksek ihtimalle isteyecek arkadaşlar. Yani yükseltme. Olsun, yaparız ya, ne olacak. Ay, direkt bizim başlamamız. Hop Allah'ım, hep siz mi dodge'layacaksınız? Ulan dodge'layamadık ya bu sefer. Hayır, yakına girmesin. Tamam. Al bakayım sen şunu. Ya kanka. Lan bataranga mı dayanıyor? Al, bende de var. Yakınıma gelme yalnız. Ulan yakın dövüşçüsün diye önüne gelene batarang atamazsın lan. Al bak, öyle değil böyle atılır. Al öyle de bir dojlanır. Ay tamam bak, bana vurdu, kendi canı gitti. Gerizekalı. Aptal. Aptal seni aptal. Hocam direkt ayakla vurarak başlayacağım. Bu arada ben kendimi sağ alt tarafa koyuyorum da arkadaşlar, hani ne yapayım, sol, hani sağ üst tarafa mı koysam? Kanka bak bir dur ya. Ya bu adama acil bir ölüm. Al şöyle de bir headshot ye. Al bakayım sen şunu. Al bakayım koçum sen de şunu. Yeter la. Ya hocam eğiliyorum ama ya. Eğeceğim, eğiliyorum ama ya. Al bakayım koçum. Al şu yeni öğrendiğimiz hareketle bitirelim. <laughs> Güzel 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 güzel. Bu arada kendimi ortalayayım mı? Dur. <laughs> Tamam, tamam iyi. Böyle iyi, böyle iyi, böyle böyle iyi, böyle iyi. Aa, zora geçti ve bu arada enerjimiz kalmadı. Hemen enerjimizi çekelim arkadaşlar. Şuradan buraya gelelim bakalım yükseltme var mıydı? Hatırla. Ha, varmış aynen. Tamam. Bunu yükseltelim arkadaşlar. Zırhımıza gelelim. Zırhımızı da yükseltelim. Tamam. Bunu da şöyle okumuş olun arkadaşlar. Ya dedim ben size, anlatıyorum zaten. Eğer bize hasar verirlerse kendilerine de hasar alıyorlar otomatik. Tamam hocam, bunu da yükselttik. Fırlatma hançerlerimizi de yükseltelim. Şu an tekrardan güçlü konuma düştük arkadaşlar. Bakın bu da normaldi, kolaya düştü. Öbürü de zordu, normale düştü. Da. Ay bu adamdaki kaslar bende gerçek hayatta olacak var ya. Anam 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 anam. Bunun silahı da çok güzel var ya. Bu bize de gelecek arkadaşlar Hermit'te. Bunun silahı var ya, mük. Hatta bir sonraki seviyede geliyordu herhalde diye hatırlıyorum. 11. seviyede mi onda mı ne geliyordu? Ama işte bir tutturduğumuz zaman arkadaşlar mükemmel hasar veriyor da.
Bunlar hikaye arkadaşlar. Titan'la bir silahlar geliyor. Anam anam anam. Var ya dadından yem. Ay bak dönerek düşecek. Aa bak daha çalıştı, gördün mü? Daha çalıştı. He, sıcı sıcı espriler espriler. Al bakayım koçum sen şunu. Kanka bir dur ama ya. Sürekli vur. Bak sürekli vurarak anlaşamayız ki. Lan yürü git. Koçum sen şunu tut ağzına. Oy, eğilirsen kafana bastonu yersin. Çocuk adam. Level atlayacağız mı? Level atlayacağız. Pekala. Level atlayalım o zaman, videomuzun sonuna gelelim veyahut da atlamadan da geçebiliriz. Hani şu şöyle de olabilir. Bir sonraki seviye hani bir maçlık bırakırız. Bir sonraki videomuzda direkt o maçı yapar kazanır. Direkt yeni silahlara falan bakarız. O aynen o da mantıklı oldu şu an. Kanka bize artistik taslıyordun elinde o silahla. Bak bu kritik böyle atılır, anladın mı? Bak böyle değil. Bak böyle değil bak. Bu silahı böyle kullanacaksın bak. Ya hocam ama has kızlık bu ya. Ya has kızlık hocam. Böyle de kritik atmazsın be Shadow. Böyle de kritik, şu an dirseklerim ağrıyor. Ay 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 ay. Evet şöyle dön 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 dön. Şöyle ilk first strike'ı biz yapalım ve şöyle bir headshot diye. Şöyle koçum headshot diye. Şöyle koçum bir headshot diye. Ay vurdu. Oy bir kritik bir headshot attı. Hobidik. Zınks. Hobidik. Ben sürekli bu combo yaparım ki. Yani yapması zevkli. İkimiz aynı anda attık, ikimiz beraber yedik. İkimiz aynı anda attık, ikimiz beraber yedik ama ben hasar yemiyorum. Ya ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum çok iyi. Aa, bak o da bana yaptı. Oo çok iyi. Koçum şunu alttan yersin. Hop hop bir dakika. Oha oha sağlam vurdu bu arada. Sağlam vurdu. Aa çılgına döndü lan. Rakibine sadece tekme atabilirsin dedi ve karşımıza da kadifeyi verdi. Allah kahretsin ya. Yazık günahtır hocam. Kadına bizde el kalkmaz. Yapmayın. Ama hocam ona da tekme atması lazım. Az kızlık ama bu ya. Oo sürekli aynı şey. Al lan. Ulan hasar yemeden bir titrirsem ne kadar tatlı olur biliyor musunuz mu? Ay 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 üst üste kombolara bak. Ya işte vurmaya başladı. Allah'ın cezası. Hadi bakayım çok iyiyiz. Oğlum hızlı bitti lan. Gölgeye bir şey oldu. Aa güçlü tekmeler. O görevde şu arkadaşlar, bir maç boyunca sadece tekme atarak kazan. Ve biz de sadece tekme at. Ay ay. Bak o da bize aynısını yaptı. Bunları gerçek hayatta yapabilir miyiz lan bu hareketleri? Yani şunu dönen tekme neyse de. Şöyle ağzına kadar öğret. Şunu mesela.
Şu hareket çok iyi. <laughs> İkimiz de aynı anda aynı hareket yapıp benim vurmam peki. Ya kanka dua et bak, ayağımda sadece ayakla oynayabiliyorum. Ayağımda kundura var diyecektim. Tabi oğlum kundura şat bak. Bak. Bak şimdi hazır mısın bak. Bak kundura şat dur. Kundura şat. <laughs> Gıdım canı kalmış, kundura şat atmak bizim görevimizde tabii ki. Yumruk ve tekme. Basit işler bunlar ya. Bize daha zorlayıcı şeyler ver. Anladın mı? Evet kolaydı. Yerde uzun sürmek. İşte bu biraz sıkıntılı. Burada da 7 saniye boyunca zeminde kalırsak arkadaşlar direkt otomatikman kaybediyoruz. Onun için sürekli zıplamamız lazım. Hani sürekli değil de. Dur bakalım ya. Göstereceğim. Şimdi sol taraftan hot spring mi ne diyordu? Ha, at ground diyormuş bak. O 7 saniye. Bizim ayağımız yerden kesilince 7 saniye geri çıkıyor işte bu olay. Bak zıplayınca da geçerli bu. İşte şu komboyu sürekli yapmam lazım arkadaşlar. Ay ayak kemiğime geldi. Ya hocam o hareketi ben de istiyorum ama ya. Şu dönerek tekme atıyorlar ha bak şu. Ne yapıyorsun lan sen? Hocam dur öleceğiz. Hayır. Hayır zıpla. Ay ucunda döndük. Gerizekalı seni. Bir saniye kala kaybediyorduk. Anam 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 anam. İyiydi iyiydi iyiydi. Olur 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 böyle şeyler olur. Heh, hadi bakayım. Gerizekalı seni. Seni de kaldırır şöyle atarım. Şöyle de bir headshot atarım. Şöyle de üstte kombolar geliyordu. Ve müküz. Al bakayım lan sana da şöyle. Abi bir dakika kaybettik kaybettik. Heh, tamam. Gerizekalı. Uf, çok iyi çok iyi çok iyi var ya, mükemmel tamamladık ve herhalde 10 seviye olduk. Oo, tam ucunda. Tam bir maçlık arkadaşlar, o da bir sonraki videomuza kalsın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken 403 aboneyiz. 450 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir, solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.